Arkadaşlar, bugün ne oynuyoruz? Secret Neighbor, yani Kazım Usta.
Olsun biliyor musun?
Sensin. Hangisi olsun Kazım Usta Uraz?
Tabii ki şu olsun.
Şu mu?
Evet.
Neymiş bu? Tahnitçi. O ne biçim bir tip ya? Neyse, bunu seçtik, tamam mı dostum? Evet arkadaşlar, bugün
Evet arkadaşlar.
Kazım Usta oynuyoruz.
Kendimi sanmıyoruz. Kendimi sanmıyoruz.
Evet, acaba çocuk muyuz şu an, Kazım Usta mıyız?
Kendimi.
Sence hangisiyiz Uraz?
Блядь, насру и все будешь.
Çocuk kız.
Bakalım. Çocuk olursak da lider olacakmışız.
Да я тебе в карман, блядь, насру и все будешь гулять, блядь, смело. Тебя в школе запинают, блядь. Ты, блядь, 20 лет.
Hey hey, ses geliyor mu? Where are you from?
Parayla.
Aa, lider olduk.
Evet.
Да я тебе в карман, блядь, насру и все будешь гулять, блядь, смело.
Where are you from?
Тебя в школе запинают, блядь. Ты, блядь, 20 лет.
<laughs>
Hadi gel bakalım Uraz.
Ты 20 раз, блядь, на второй год нахуй
Ya çok komik
Sen
оставался, блядь, первом классе, нахуй, все.
sesine bak Kazım Usta dede. Ay, çocuklar çok komik konuşuyor.
Uraz.
<laughs>
Şimdi of, çok karanlık. Anahtarları bulmalıyız. Ne oldu? Allah. Bir şey oldu.
Да я тебе в карман, блядь, насру и все будешь гулять, блядь, смело. Тебя в школе запинают, блядь. Ты, блядь, 20 лет.
Çocuklar konuşup duruyor.
Ты 20 раз, блядь, на второй год нахуй оставался, блядь, первом классе, нахуй, все.
Bir tuzağa bence yakalandık demin.
Да я тебе в карман, блядь, насру и все будешь гулять, блядь, смело.
Laga satıl.
Ты, блядь, 20 лет.
Lan bir
Ne oldu?
Ты 20 раз год нахуй оставался,
susun.
Bir şey söyleyeyim, biz yakalandık mı?
блядь, первом классе, нахуй, все.
Yok yok.
Да я тебе в карман, блядь, насру и все будешь гулять, блядь, смело. Тебя в школе запинают. Ты, блядь, 20 раз, блядь, на второй год нахуй классе, нахуй, все.
Lan.
Да я тебе в карман, блядь, насру и все будешь гулять, блядь, смело. Тебя в школе запинают, блядь.
Biz öldük mü anlamadım ben şu an.
Ты, блядь, 20 лет.
Lan.
Ты 20 раз, блядь, на второй год нахуй оставался, блядь, первом классе, нахуй, все.
Burada mıyız? Ha tamam.
Laga satıl. Laga satıl. Laga laga satıl.
В карман, блядь, насру и все будешь. Да я тебе в карман, блядь, насру и все будешь гулять, блядь, смело. Тебя в школе запинают, блядь.
Vurup duruyorlar, ben anlamadım.
Ты, блядь, 20 лет.
Bu çocuk vurup duruyor ya.
Ты 20 раз, блядь, на второй год нахуй оставался, блядь, первом классе, нахуй, все.
Arkadaşlar vurup durma be. Of. Ya.
Да я тебе в карман, блядь, насру и все будешь гулять, блядь, смело. Тебя в школе запинают, блядь.
Oyun oynattırmıyor şu an resmen.
Ты, блядь, 20 лет. Ты 20 раз, блядь, на второй год нахуй оставался, блядь, первом классе, нахуй, все.
Kazım Usta değilim ben, değilim. Yürü git.
Да я тебе в карман, блядь, насру и все будешь гулять, блядь, смело.
Kaç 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 kaç.
Тебя в школе запинают, блядь. Ты, блядь, 20 лет.
Kaç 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 kaç.
Ты 20 раз, блядь, на второй год нахуй оставался, блядь, первом классе, нахуй, все.
Kaç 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 kaç.
Ya <laughs> git ya git.
Да я тебе в кота, блядь, насру и все, будешь гулять, блядь, смело.
Bela ya. Bırak peşimi.
Я тебя в школе запинают, блядь. Ты, блядь, 20 лет, ты 20 раз, блядь, на второй год нахуй оставался, блядь, в первом классе, нахуй, все.
Öleceğim şimdi, az kaldı. Hı.
Да я тебе в кота, блядь, насру и все, будешь гулять, блядь, смело.
Allah'ın cezası çocuklar ya.
Я тебя в школе
Nasıl vuruyorlar ya. Bu ne? El feneri alalım. Oh. Biraz şu taraflarda şey arayalım. Buralarda var mıdır anahtar sence orası?
O çocuk bela.
Çocuklar bela.
Hadi Kazım Usta.
Heh, Kazım Usta orada. O tarafa gitmeyelim. O şerefsiz Kazım Usta. Bizde hiç anahtar yok. Biz anahtar bulmaya çalışalım. Şuralarda var mıdır anahtar? Ha, burada ne var? Para. Toplayalım bu paraları Uraz. Burada ne var? Aa, burada da para var.
Kazım Usta. Biz Kazım.
Ha, Kazım Usta orada.
Kazım Usta.
Şöyle sen de.
Kazım Usta ne yapıyorsun usta?
Sanki spor yapıyor ya. Ha, burada da bir şeyler var. Bak belki burada şey bulabiliriz, anahtar. Sence bulabilir miyiz?
Kavga.
Bu ne? Aha. Kaç numara bu? Bir numaralı bir anahtar aldım. Şu an göremiyorum. Heh. Şurada şunun üstüne çıkıp içine bakmak istiyorum. Yok. Şurada bir şey var mı? Burada da yok. Uraz. Şimdi nerelere bakalım? Şurada yukarıda karga var. Kargaya doğru mu gitsek ya? Aa, bir numara. Bende bir numara anahtarı var. Açalım mı burayı?
Evet.
Aha açıldı. Aa, zaten burası açıkmış. Burayı birisi açmış. Şuralara bakalım mı?
İçeri girmeni istemiyorum. Bela çocuk çıkacak karşıma.
Aman aman aman, o bela çocuk çıkmasın. Gel şimdi Uraz. Şu karga var yukarıda. Şu kargaya doğru gidelim mi? Olur mu?
Çok karanlık oluyor ya.
Şey. Aa, karga şurada. Orada üst kata çıkmamız lazım bence.
Bazen de yanıltıcı karga da olabiliyormuş, biliyor musun Uraz?
Ne?
Yanıltıcı karga. Sen şey zannediyorsun. Ama bak burada şeyler var, görüyor musun? Tuzaklar. Sen anahtar zannet diye yanıltıcı kargalar var.
Ya bu ama kargaya benziyor.
Hah. Bu 3 numara. Ben de 3 numaranın şeyi yok. Nerede? Aşağıda. Karga şurada mı?
Hayır.
Allah.
Bu gerçek karga değil.
Allah. Şuradan gidelim. Karga şurada. Şuraya bir geçelim.
Zıplayacağım.
Dur dur. Hah, zıplayarak oldu. Tamam. Şimdi şuraya doğru çıkalım.
Çünkü öyle zıplayamaz.
Burada elimize 2 numarayı alalım.
Onu ayağa kaldırdım.
Şu camı kıralım. Oo, camı kırdık. Aa, 2 numaranın anahtarı yok bizde. Ne yapalım? Buralarda var mıdır? Anahtar yok. Şuradan çıkalım. Biraz bu karga nerede? Ah.
Zıpla.
Zıpla.
Zıplasana. Ne yapıyor?
İşte bu sürenin geçmesi gerekiyor. 3 saniye. 2 saniye. 1 saniye. Tamam. Şimdi gidelim. Ah. Kazım Usta arkamızdaymış. Hiç görmedim ben. Sen gördün mü? Hiç görmedim ya.
Bence.
Ama kazandın diyor. Bodrum girişi açıldığı için kazanmış mı olduk?
Да я тебе в карман, блядь, насру и все, будешь гулять, блядь, смело.
Hello, hello.
Я тебя в школе запинают, блядь.
Ya şu siyah yeri açtın, ona daha komikti.
Neyi?
Siyah yeri açtın, ona daha çok komikti.
Bir önceki oyundaki mi?
Hı hı. Onu lütfen aç baba, lütfen.
Tamam. Hadi şimdi oyuna bakalım. Evet arkadaşlar, şimdi ne oynuyoruz?
Garry's Mod.
Garry's Mod. Daha saklambaç.
Evet.
Aa, saklanan kısımda olalım bu sefer.
Fuck you, Pajit,
Aa.
Hayır ben.
get out!
Şimdi bir sonraki elin başlamasını bekliyoruz az. Konuşabiliriz ama. Hello, biz geldik.
Fuck you, kill yourself.
Aa, küfür yok, küfür yok.
Do not redeem, do not redeem.
Ne var, ne yapıyor?
3 dakika var, 3 dakika bekleyeceğiz bir sonraki oyuna.
Ne yarıyor?
Biraz böyle yaklaş bana doğru.
Jó napot kívánok! Hát itt mi történt?
Bak yürüsene. Lan ne yarıyor? Yürüyemiyorum bile. Lan yürüyor. Yürüyor. Yürü.
Dur bakalım. Tamam şöyle. Bak bunlardan birisi zaten. Başka bir kimse kalmamış mı? Bir kişi kalmış. O da bu. Burada bir şey.
Bak şu anda izliyor muyuz?
Şu an izliyoruz.
Şu anda oynayacağız değil mi?
What do you like to play?
Pokemon!
Pokemon!
Bazen hemen duruyor.
It's the canapé! Stray! Shoot the couch closer to the windows. Shoot the cloud. Dumbass! Shoot the... No! No! Yes! Dumbass nigger! Te suta cigány! Te puta kurva! Kill it!
Kill the couch!
Kill it!
Hit the couch, you fucking retard!
Shoot the couch! Behind you!
Kill the couch!
Are you mentally challenged?
The couch!
Yes sana söyle. Yes sana söyle.
The couch! Shoot the couch!
Bak oynuyor muyuz?
Gel şimdi 10, 20 saniye kaldı. Heh. Dur şimdi bekliyoruz. Onlar saklanıyor bu sürede. Oyun başlıyor. Otur bakalım.
Ben siyah sıkacağım sadece.
Tamam.
İnsana görünce çok vuracağım.
Tamam.
Bak, o havuza girme, tamam mı?
Yok tamam bu bölümde havuz yok zaten.
He. Aç, açılsana.
Kal.
Hah, şimdi saklanalım.
Bana ver.
Tam biz beraber oynuyoruz şu an. Bak deminki hatayı yapmayalım. Neyse ne olalım?
Sandalye. Bak şu sandalye.
Şu sandalye ama çok kolay bulunur ya. Şuradaki şişelerden biri olsak.
Evet. Şişe şişe. Baba bak şu şişe. Evet. İşte bu. Yukarı çık. Yukarı. Allah'ım. Oh be.
Hah, şurada duralım.
Yapma. Bak yapma. Bak yapma diyor.
Göremiyorum ki.
<laughs> Bak şu yukarı çık. Yoksa fark edecekler.
Şurada duralım şöyle. Hah. Böyle daha iyi. Tamam. Böyle hemen her yeri görüyoruz da. Böyle kalalım.
Bence o şişenin yerine geç.
Şişelerin yanında ön tarafımızı göremiyorduk Uraz. Şimdi bu şişe böyle yerdeki bir şişeymiş gibi. Ya da bunun üstünde de durabiliriz aslında.
Ne?
Masanın üstünde de durabiliriz ama çok ortalıkta oluruz o zaman da.
Baba.
Laundry just got easier.
Ben bundan vazgeçtim. Ben ne olmak istiyorum biliyor musun?
Heh.
Ben dolap olmak istiyorum.
Şuradaki dolap mı?
Evet bak şuradaki bir dolap.
Ama o çok ortalıkta, o çok hemen belli oluruz o zaman.
Ya!
Ama şimdi ortalığa geçersek yürüyen şişeyi hemen fark eder, vururlar.
Hadi.
Anladın mı demek istediğimi? Şişe ortadan yürürken hemen görür vururlar.
O zaman soda şişesi o.
Şuradaki mi?
Aha, soda şişesi.
Tamam, soda şişesi oldu.
Bakayım. Ben de buraya basabilir miyim?
Tamam. Dur tamam, daha fazla oynamayalım.
Ne oldu?
Neredeler? Bizi şu an bulamıyorlar. Çok iyi yere gizlendik yalnız ha. Ateş ediyorlar bir yerlerde.
Hı hı. Bir kaktüs olsana.
Kaktüs mü?
Aha.
Oldum. Ama şişe olayım bence.
Ya! Kaktüs.
Kaktüs mü olayım?
Evet. Kaktüs.
Kaktüs oldum.
Bir basarsa kaktüs.
Brutális kinézetem van!
Kaktüs ayağına basar.
Nerede o ya? Bir yerlerde ateş edip duruyor. Şu karşıdaki peçetelerden biri mi olsak acaba?
Ya.
Aha vurdu. Sırayı diğerini de vurdu. Bir tek kaldık. Bir tek biz kaldık.
Baba biz hangisiyiz?
Kaktüs.
Neredeyiz?
Şurada.
Oha hayırsa çıktın oraya.
Ha, geliyor, dur dur.
Ya.
Heh.
Geliyor.
Dur yapma babacığım.
Basmadım ki. Haydi sen de gel. Paylaşmak güzel. Azıcık da sen de gel.
<laughs>
Ay.
Paylaşmak güzel. Bugün o şarkıyı mı söylediniz? Bir daha söyle bakayım.
Ben kasayına bakacağım.
Bak bakalım.
Ben onu çok iyi sıkarım.
Aa, haydi sen de gel. <laughs> Paylaşmak güzel. Sen de söyle bakayım.
Niye?
Tamam. Hayır. Ah.
Bak geldiler mi?
Hala yoklar.
O zaman çıkabiliriz.
It's new OxiClean detergent.
O zaman çıkabiliriz.
24 saniye kaldı.
24 kaka kaldı. Paylaşmak güzel. Artıklar sen de gel. Paylaşmak güzel. Bak biz niye çekiyoruz? Güzel şişe görecek.
Yok, kazandık zaten.
Azıcık da sen de gel.
Şimdi biz buradan tarafta olacağız.
Paylaşmak güzel.
Öpücük ver bakayım abi.
Hayır. Gözlerimiz niye kapalı?
Şimdi tekrardan elimiz ateşli silah olacak. Vurmaya çalışacağız o şeyleri. Deminki gibi tak diye vurursak yine ölürüz. Şimdi normal bir şeylere sıkarız.
Bu sefer dikkatli olacağım.
Şimdi gel. Şunlardan biri olsa olabilir mi?
Baba.
Bak buralar dağılmış.
Baba şişe bu. Ne baba?
Tamam.
Oyun için. Bu ne oldu?
Öyle hakkımız gidiyor işte. Sonra ölüyoruz kendi kendimize, bak gördün mü? Dur dur, öyle hakkımız gidiyor işte. Ölüyoruz.
Ben yeter alabiliyorum.
E tuşuna basıp alabiliyoruz.
Gelecek ki.
Burada.
Basabilir miyim?
Basabilirsin.
Ya ben ne dedim biliyor musun?
Ha.
Ben hangisini alayım?
Oğlum şu E tuşu. Şunu al.
Biliyorum. Ben ne alacağım?
Look at me.
Baba bekle, o benim tuşum.
Yok, hakkımız gidiyor. Buna vurma daha fazla. Duvara vur. Gel arayalım mı artık şeyleri? Malzemeleri arayalım gel. Burada değiller bence.
Ben şey, baba bak. Uyurken uyutma şunu. Bu yarın okul dönüşü.
Hı. Yarın okul yok ki.
Tamam. O zaman yarın ben gerçekten çıkmaya götürürüm. Buradaydı ya, yarın söylemiştim.
Evet.
Ya bana ne? Lan çabuk çıkın ortaya.
Hakkımız gidiyor.
Çabuk çıkın ortaya. Ama bir koyunu kaldı.
Dur dur.
Bir koyunu kaldı. Bak bak ben ne yapacağım? Bak dur, peçete geldi.
I am Cornholio. I need pee-pee for my bunghole.
Ya niye olmadı?
Biraz yaklaşalım. Tamam.
Niye olmadı?
Olmuyor biliyorum. Hah, şimdi şey ne olalım? Çabuk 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 ne olacağımızı seçelim. Ama ne olacağımızı seçelim babacığım. Konu bitirme de ne olacağımızı seçelim.
Bom, baba bak ne biliyor musun?
Söyle. Çabuk ama. Çıkalım buradan istersen.
Karpuz.
Karpuz mu?
Aha. Karpuz orada var ya.
Makarna nasıl kendi halimize dönüyor?
Fırına çıkalım.
Hayır, o zaman nasıl kendi halimize dönüyor?
Başka şeylere bulaşabiliyoruz. Heh, şöyle şöyle karpuz dursun mu burada? Şöyle iyi mi?
Bak ben ondan vazgeçtim. Ben ne almak istiyorum biliyor musun?
Heh.
Şuradaki dolap.
Dolap mı?
Hı hı. Dolap, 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 dolap. Dolap pısırıyor şu anda.
Dur.
Dolap, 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 dolap. Dolap, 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 dolap. Ne böyle abaya.
Bizi bulmaya çalışıyorlar şu an. Aha geldi.
Abi neyiz?
Figyelj! Anci imádja a tetővilágítást. A kedvenc színe a baba.
Abi neyiz?
Tavelgunéto szeretik ne savarengi bugyogán, és mindig legyen a tüske
Kaç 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 kaç. Aa öldük.
És kérnék hozzá egy fasza kis hableányos
Buldu bizi yaşlı amca. Yaşlı moruk buldu bizi.
Nasıl buldu?
Şimdi saklanıyorlar.
Nasıl buldu?
Denedi böyle. Öyle buldu.
Nasıl ama? Biz insan gibi değiliz ki.
Tamam ama şey o şeyleri kaldırıyor. Ağırlığı eğer kalkmıyorsa yerinden o insan olmuş oluyor. Öyle anlayabiliyor. 6 saniye, 5 saniye.
Ben bu kime?
O da benim diğer bilgisayarım.
Ha, ama bana ne? Bak.
Böyle hakkımız gidiyor şu an.
Bak ya ben ne yapacağım biliyor musun?
Hı.
Ne o?
Söyle.
Peçeteyi arayacağım.
Tam o alınıyor mu diye bakayım mı? O alınmıyor.
Ama bana ne?
Şunlardan alınabilen var mı?
<laughs> Camı bulacağım. Hadi.
Hakkımız gidiyor ama öyle.
Oha cam buldu.
Öleceğiz şimdi kendi kendimize.
Tamam.
Dur daha fazla ateş etmeyelim babacığım. Dur bir. Dur bir.
Bak öyle elini sıkma.
Ama ben de işte şey yapıyorum biraz. Bak şöyle yapalım.
Çok komik oldum değil mi?
Evet.
Ama sen arıyor.
E'ye basınca alıyor.
Ben de arıyorum.
Al. E'ye basıp sağa sola gitmen lazım.
Ben bunu alacağım.
Al.
Ama
Basıp aynı anda mouse'la sağa sola gitmen lazım. E'ye basayım ben, sen sağa sola git. Heh, aldım bak. Anladın mı? Şu mouse'la da gidebilirsin.
oh my God.
Tamam, ver şimdi. Mermi bitti.
Başka var mı?
Söyle babacığım.
Ben de oynayacağım.
Tamam.
Elimi kestin resmen.
Tamam babacığım, sen oyna. Kolumu çektirme o zaman.
Oha, bu ne?
Öldük bak, tamam. Hakkım bitti. Öyle öyle. Buradayım.
Bu ne?
Oradayım. Şimdi ne olalım?
Bilmem. Sandalye. Lan. Abla. Abla hiç yaramazlık yapmayacağım. Sadece duvara vururum.
Tamam.
Onlar vurmayacağım. Anne bir gelsene.
Biraz da şu kolumu böyle kaldırmışlar.
Hadi güzel.
Uram, mit mondott ez a mocskos gyerek, mi? Mit mondott? Mit mondtál, jócska gyerek, most pofázzál?
Nem mondott
Szóval bánt meg én nagyon vertünk, mi ütőkkel, meg ilyenekkel?
Hadi bak.
Öleceğiz babacığım şimdi. Dur. Ver bana.
Ben insan olmak istiyorum.
Tamam, bu sıra sıra işte babacığım.
Baba.
Biz kazandık.
Ama bir çek elini. Baba ne oldu şu anda?
Şimdi ben bu ateş edenlerden olacağız. Saklanmalar için şimdi bekliyoruz.
Baba baba.
Abi tek biz kalmışız. Tamam. Şimdi çıkabiliriz.
Baba baba. Balla balla balla.